Esasen <clears throat> felsefe zaten meseleye temasla ilgilidir. Meselenin halli kolay olsaydı zaten olurdu. Bu insan oluşumuzla ilgili bir durum. Kapatabileceğimiz bir varoluş türü değil insan olmak. Yani o yüzden de ya bu felsefeciler nedir konuşup duruyorlar. Soru soruyorsun, ver cevabını o zaman. Bu mühendislik değil. Yani bu pozitif bilim alışkanlığıyla felsefeye yaklaşırsanız o mesele dediğimiz esası kaçırırsınız. Ha bununla efendim işte mevzu metafizik, işte bunlar boş boş konuşura da gelmemek lazım. Çünkü bunu bütünüyle ortadan kaldırıp bertaraf etmeye kalkan logical positivism gibi yirminci yüzyılın çok favori değil mi? Özellikle Anglo-Sakson kanatta geliştirilen yaklaşımları, yani bütün bir metafiziği dilden kazıyıp atmak, ontolojik ifadeleri dilsel ifadelerle iç içe geçişlerinden temizlemek üzere yapılan yaklaşımın sonunun ne olduğunu biliyoruz. Wittgenstein'in kendi ifadesiyle söyleyeyim size felsefi araştırmalardan. <clears throat> Biz sürekli olarak dildeki bu ifadeleri, ontolojik ifadeleri, dolayısıyla metafizik ifadeleri temizlemeye çalıştık ama sonunda öyle bir hale geldi ki yürüyemez olduk. Yani o kadar cilaladık ki üstünde duramaz olduk. Oysa mesele yürümekti. Yani yol almak. <clears throat> İfadesini söylüyorum. Yani bu İngilizce karşı back to the rough ground. Yani eski taşlı topraklı yola geri dönelim. Bakın kendi dönüşüdür şeyden, Tractatus'tan. Yani dolayısıyla bu felsefeyle ilgili konuda mesele dendiği zaman <clears throat> bunun elbette içinde ve önemli bir parçasıdır metafizik. Ama metafiziğin ne olduğu konusu kendi içinde başka bir konudur. Daha önce bu konuyla ilgili fikrimi söyledim. <clears throat> Bence metafizik doğrudan doğruya Aristoteles'in Platon'u yorumlamasında ortaya çıkan bir dilemma. Bir çıkmaz yani. Bir aporya. Ki yani Aristoteles kendi fikriyatında bu mevzuyu, problemleri şöyle görür. Düğümler olarak görür. Dolayısıyla bir düğümü açmadan diğerine geçmeyin der. <laughs> Fakat düşüncesinin kendisi koca bir düğümdür. Kör düğüm. Metafizik bana kalırsa tümüyle bu açmazın içinden ortaya çıkan şeydir. Hala da bu açmazdadır.
<clears throat> Bununla eğer Platon doğru anlaşılsaydı her şey güllük gülistanlık olacaktı demek istemiyorum. Bu konuyla ilgili yanlış anlaşılmak istemem. Ama en azından sadece bu patikadan gitmiş olarak ormanı tanıdığımızı ve anladığımızı söylemek söz konusu olmayacağı için daha farklı bir bakış açısına sahip olabileceğimizi söylüyor. Yani bakış açımızı çeşitlendirebileceğimizi. Bunu ancak öyle olsaydı görebilirdik. <clears throat> Şimdi